Bugün CyberKnife'ın son günüydü.
Son seansımda.
Ha, bitti yani.
Bitti. Evet, çok şükür.
Peki yan etkileri var mı Fethi sende?
Ya ben gelince bayağı uyku yapıyor bende.
Anladım. Yani tüm gün uyumak istiyorsun.
Yani neredeyse evet. Yani çok aşırı derece uyku yapıyor bende. Bende öyle yapıyor. Onda işte şeyde
Yoğurt suyu ve ayran.
radyasyonu mümkün olduğu kadar çabuk atmak için yoğurt suyuna ayran.
Anladım. Sabah akşam içiriyorum ben sana.
Evet.
Ev yapımı arkadaşlar.
Ev yapımı evet. Akşam yoğurdunu yiyorum. Sabah da ayran içiyorum.
Aynen. Gelince de ayranını içiriyorum.
Evet.
Öyle baş dönmesi yapıyor mu?
Yok.
<clears throat> Mide bulantısı yapıyor mu?
Yok. Ya ben de öyle bir şey yapmıyor. Sadece uyku yapıyor.
Uyku haricinde
Yani o da benim demek ki vücudum dinlenmek istiyor onun için.
anladım. Uyku haricinde hiçbir semptom yok.
Yok.
Tamam. Çünkü bunu hani belirtelim ki CyberKnife ya da Gamma Knife alacaklar.
Ya Gamma Knife'ın ne olduğunu bilmiyorum yalnız.
Aynı Fethi. Sadece yapım tarzı farklı.
Ha, daha farklı.
Hı hı. Aynı sistem. Yapım tarzı farklı. Yanılmıyorsam Gamma Knife'ı bir kür alınıyor, bir seans alınıyor.
Bilmiyorum. Onu bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Sabah çok erken saatlerde girdik. Giriyoruz 4 kürdür. Şimdi çok şükür iyi.
Ya işte şimdi makinenin boşluğuna göre bir de bizim şeyimize göre, saatimize göre sağ olsunlar yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Onu da bugün mesela benden önce bir hasta vardı.
Hı hı.
Bir önceki seansta da yine ilk hasta aynı bayandı. Bugün de aynı bayandı. Ondan sonra ben girdim.
Hı hı.
Ben çıkarken de hemen birisi daha girdi mesela.
Hı hı.
Peş peşe peş peşe hasta oldu muydu ona göre ayarlıyorlar.
Bir de oradaki adam bize şey dedi. Adam derken işte ismini bilmediğim için cinsiyet belirtmek için adam diye hitap ediyorum. CyberKnife'ı çoğu kişi bilmiyormuş. Biz de bu vesileyle duyuralım.
Evet, tabii. Ha, yeni bir teknoloji. Yeni bir teknoloji olduğu için tabii her yerde de yoktur yani zaten mümkün değil.
Buna lazer cerrahi diyorlar arkadaşlar.
Yani lazer cerrahi tabii.
Lazer cerrahi diyorlar. Neyse.
Ya bir nevi kuru ameliyat gibi bir şey işte bu da yani.
Evet, evet. Evet. Fethi'nin klinik durumu gördüğünüz gibi iyi.
Çok şükür, çok şükür.
Geçen göbüşünü çok şişko çekmiş. <laughs> Çok sinirlendi kendileri. He? Otur toparlan, çek içine.
<laughs> Yani.
<laughs> Allah Allah.
Böyle, böyle yayılarak oturunca daha çok çıkıyor tabii.
Haliyle yok, gerçekten öyle şişko bir insan değilsin.
Ya şişko değilim ama göbeğim de var yani.
Sağlıklı, sıhhatli olalım.
Bu da tabii yani önemli olan o.
Problem değil.
Bu da şeyden kaynaklı işte yani. O içtiğim ilaçlarla o tedaviden kaldı.
Tabii tabii.
Birazcık da o dönemde hareketsizlik tabii daha çok.
Tabii.
Bir de maalesef beyin Beyin ameliyatı hormonları değiştirdiği için yani ilk ameliyatımda da mesela ben o şeyi çektim. 125 kilo çıktıydım.
Normal Fethi, beyin açılıyor.
Yani 120, çünkü şuursuz bir şekilde yiyorsun.
Hı hı.
Şuursuz bir şekilde yediğin için de onu atman da biraz zor oluyor.
Tabii.
Ha bu ikinci ameliyatımda öyle şuursuzluğu çok fazla yaşamadım ama yine de işte içtiğim o kemoterapi ilaçları falan ister ister kortizon, steroid falan şişiriyor ya maalesef.
Kortizon, steroidler. Maalesef doğru söylüyorsun. Olsun, sağlığımız, saatimiz yerinde olsun.
Ya tabii canım yani sağlığımız saatimiz yerinde olsun da bunlar ufak tefek şeyler, mecburen olacak şeyler yani.
Hallolacak. Kesinlikle.
Ya bir şekilde bunları vücudumuza atarız yani Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Şimdi Fethi'yi merak edenlere söylüyorum. Dediğim gibi uyku hali mevcut.
Yani bu bana göre de normal çünkü ben o seans sırasında da uyuyorum.
O da normal buluyoruz.
İşin garip tarafı.
Değil mi?
Ya sadece uyumasam 45 dakika ne yapacağım?
Çatlar adam.
Suratıma maske var. Ondan sonra kemerde işte tabii yatağı ister istemez o bazı şey noktada oynatıyorlar.
Hı hı.
Şey, tam noktaya atış edelim diye.
Hı hı.
Yani o kemerde bağlı olmamış olsa o yatak oynadığı zaman böyle telaşlanırsın. Suratına kapalı olduğu için, yani kapalı derken yine hava alabiliyorsun. Şey yapayım, masken var ama hava alıyorsun, şey yapıyorsun ama plastik canım ya.
Plastik bir maske.
Ya şey gibi ya.
Delikli. Gösterdik gösterdik onu.
Gösterdik değil mi?
Önceki videolarımızda izleyebilirler.
Hı. Aynı şey gibi işte yani bal peteği gibi.
Hı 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 hı.
Bal peteği gibi bir plastik aksamla maske yapılıyor.
Evet. Yani korkulacak bir şey.
Yok yok, korkulacak hiçbir şey yok.
Ay, canın yanmıyor. Hı.
Yok yok.
O yüzden arkadaşlar korkmayın.
Canın yanmıyor. Sadece işte herkesin ne kadar sürüyor onu bilmiyorum da benimki 45 dakika sürüyor.
Ortalama 45 dakika Fethi. Yok, genel anlamda. Ortalama
Benimki 45 dakika sürüyor yani.
uygulanan bölge ortalama 45 dakika sürüyor.
Hmm.
Görüşmek üzere dostlar.
Görüşmek üzere dostlar. Herkese Allah iyilik versin.
Cümlemize.